Kıblenin Değişmesi. Hicri 2. yıl. Hicretin 2. yılına kadar Müslümanlar Mescid-i Aksa'ya doğru namaz kılıyorlardı. Ancak Yahudiler bu durumdan kendilerine bir pay çıkararak üstünlük iddia ediyorlar. Bu da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi üzüyordu. Onun için ideal kıble Kabe'ydi. Bu gerçekleştiği takdirde aynı zamanda Mekke fethi için ilk adım atılmış olacaktı. Bunun için ilahi müsaadenin gelmesini hasretle bekliyorlardı. Henüz bu müsaade gelmediği için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin arzusu da düşünceden ileri gitmiyor, Yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadece bekliyordu. Nihayet Recep ayı ortalarında bir pazartesi günü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Seleme oğullarının mescidinde öğle namazını kıldırırken, Cenab-ı Hak vahyini gönderdi. Ey Resulüm! Biz senin yüzünün göğe doğru çevrilmekte olduğunu, yücelerden haber beklediğini görüyoruz. İşte şimdi seni memnun olacağın bir kıbleye döndürüyoruz. Artık yüzünü Mescid-i Haram tarafına çevir. Ey Müslümanlar! Siz de nerede olursanız olun, namazda yüzlerinizi o tarafa çevirin. Şüphe yok ki ehli kitap, onun Rablerinden gelen bir gerçek olduğunu çok iyi bilirler. Allah, onların yapmakta olduklarından habersiz değildir. El-Bakara 144. Bu esnada ikinci rekatın sonuna gelmiş olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, derhal yönünü Kabe'ye doğru çevirdi. Cemaat de saflarıyla beraber döndüler. Hep birlikte yeni kıbleye yönelindi. Namazın diğer iki rekatı Kabe'ye doğru kılındı. Bu sebepten o mescide Mescidül Kıbleteyn denildi. Kıblenin değişmesi müminler arasında çok güzel neticeler verirken, müşrik, münafık ve Yahudiler arasında çeşitli dedikodulara yol açtı. İslam düşmanları ileri geri konuştular. Bunun üzerine şu ayeti kerimeler nazil oldu. İnsanlardan bir kısım beyinsizler, yönelmekte oldukları kıblelerinden onları çeviren nedir diyecekler. De ki, doğu da batı da Allah'ındır. O, dilediğini doğru yola iletir. İşte böylece sizin insanlığa şahitler olmanız, Resulün de size şahit olması için sizi mutedil bir millet kıldık.
Senin arzulayıp da şu anda yöneldiğin kıbleyi, Kabe'yi biz ancak peygambere tabi olanı, ökçeleri üzerinde geri dönenden ayırt etmemiz için kıble yaptık. Bu, Allah'ın hidayet verdiği kimselerden başkasına elbette ağır gelir. Allah sizin imanınızı asla zayi edecek değildir. Zira Allah, insanlara karşı şefkatli ve merhametlidir.